Haber başlıyor. Saat sekiz otuz. Günle birlikte muhabirler için bir gün önceki gündemle o günkü gündemin konuşulacağı toplantıda başlıyor. Bir gün önce yapılanlar ve yapılmayanlarla birlikte o gün yapılacak haberler toplantı masasına getiriliyor. Günün ilk toplantısı biterken muhabirler için de yorucu bir koşuşturma resmen start alıyor. Toplantı öncesi son hazırlıklar. Saat dokuz otuz. Haber merkezinin toplantısı bitmeden yazı işlerinde de hareket başlıyor. Editörler yerli ve yabancı ajansları takip edip yayın toplantısına hazırlanırken, bölge haberlerinden sorumlu olanlar da diğer illerden gelecek ya da takip ettirilecek haberlerin listesini çıkarıyor. Muhabirler habere koşuyor. Saat on. Start sadece muhabirler için değil, foto muhabirleri için de veriliyor tabii ki. Gün içinde hangi haberi kimin takip edeceği belirlendiği için fotoğraftaki koşuşturmaca gidilecek yere bir an önce ulaşmak için yapılıyor. Kalanlarsa randevu almak ve bir an önce haberi kotarmak düşüncesinde. Yayın toplantısında gündem belirleniyor. Saat on otuz. Bütün editörlerin katılımıyla gerçekleştirilen yayın toplantısında o gün yapılması düşünülen gazetenin hangi haberlerden oluşacağı hemen hemen belirlenir. Ama tamamen değil. Değişiklikler ve gün içinde gelişmelere göre öğleden sonra hızlı bir toplantı daha yapılacak çünkü. Haberi kotarma saati saat on bir otuz. Olay yerine ulaşan haberciler için haberi en iyi ve doğru şekilde hazırlama zamanı geldi. Foto muhabirleri olayı anlatacak en doğru kareyi çekmek için gayret ederken, muhabir de gerekli bilgiyi toplamak için çabalıyor. Daha doğrusu soru soruyor, soru soruyor ve soru soruyor. Teknik servis devreye giriyor. Saat on iki otuz. Haber için gereken en iyi kareler artık teknik servisin masasına geldi. Fotoğrafların ya da diğer görsel malzemelerin renk ayrımı burada yapılacak. Böylece o saate kadar kenarda bekleyen teknik servis yayına dahil oluyor. Yazarlar için yorum vakti. Saat on dört. Gazete içindeki koşuşturma ve telaş arasında yazılarını daha rahat bir ortamda yazanlar da var tabii ki. Tıpkı Ekol Köşesi'nin yazarı Fikri Türker'in yaptığı gibi. Tasarımcılar görev başında. Saat on dört otuz. Haberin sunumu çok önemli. Bazı haberlerde fotoğraf en uygun görsel malzemeyken bazılarında illüstrasyon, infografik veya karikatür tercih edilir. Bunun için gazetemizin tasarım departmanı çalışanları kendilerine düşeni haber ya da yorum sayfalarında yeteneklerini sergileyerek yapar.
Sayfa tasarımına başlandı. Saat on beş. Gazetenin vitrini olan birinci sayfanın tasarımına başlandı bile. Manşet, göbek, kuşak ve diğer haberler az önce yapılan hızlandırılmış toplantıda belirlendi. Görsel malzemeler ve haberler sayfaya yerleştirildi. Bazı haberlerde başlıkların uzatılması ya da kısaltılması gerekiyor. Bunun için de birinci sayfa editörlerinin devreye girmesinin zamanı geliyor. Editörlerin en yoğun saati saat on altı otuz. Artık haberlerin çoğu muhabirden çıkıp yayın masasına geldi. Günün ilk saatlerinde daha çok izleyici ve denetleyici pozisyonunda kalan editörler için en yoğun saatler başladı. Sayfaları on sekiz otuzdaki yayın toplantısına yetiştirmek en büyük hedef şimdi. Toplantıdan önceki son rötuşlar. Saat on sekiz. İstanbul merkezi dışında kalan il ve ilçelere gönderilecek gazetenin bütün sayfaları tamamlandı. Az sonra başlayacak son yayın toplantısında yapılan değişikliklerin ardından gazete basılmak için matbaaya gönderilecek. Ancak bu iş o kadar da kolay değil. Çünkü editörler her sayfada küçük ya da büyük değişiklik yapacaktır. Bunun için de son kontrollerde biraz daha emek harcanacak. Matbaadan sıcağı sıcağına gazete. Saat yirmi. Bu gazeteler az sonra kamyonlara yüklenip en ücra kasabadaki okurla sabah güneşiyle buluşmak üzere yola çıkacak. Ama gazetede gün bitmeyecek. Çünkü sırada şehir baskısı var. Gece saat üçe kadar gün içindeki yoğunluk gece çalışanları için devam edecek. Olağanüstü durumlarda manşet bile değişecek.